Sevgili dostlar, çok tatlı bir videoya hoş geldiniz. Gerçekten çok uzun zamandır, komple bir yıldır neredeyse sezonun gelmesini bekliyorum. Şimdi snowboard yapmaya gidiyoruz Kartalkaya'ya. Siz de başlıktan görmüşsünüzdür zaten. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bana Arhan eşlik ediyor. Onun yanında Latif var. Onlar şimdi benzinliğe gittiler. Ben de hemen videonun açılışını yapayım dedim. Gideceğiz Penguentepe'den ekipmanlarımızı kiralayacağız. Aslında Kartalkaya'ya gelmeyecektik. Kartepe'ye gidecektik. Ama Kartepe'de henüz kar oluşmadı. Şu an size hemen söyleyeyim. Ocağın 6'sı. Gerçekten çok heyecanlıyız. Latif ilk defa öğrenecek. Arhan daha önce geçen sene benimle beraber iki kere kaymıştı. O nispeten ayakta durabiliyor. Yani genel olarak board görüntülerinin olduğu eğlenceli bir vlog olmasını umuyorum. Çok fazla konuşacağımız bir vlog olmayacak. Sizi de çok fazla sıkmayacağım. Sadece yani öyle eğlenceli şeyler yapacağız. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Çok mutlu olurum. Ve geliyorlar. Günün kahramanları. Soldaki Latif. Bu da kardeşim Arhan. Latif Bey.
O bende de aynı.
Soyunuyor musunuz?
Evet. Konseptimiz bu. Böyle ayarlanıyoruz. Böyle seviniyoruz.
Hadi gel seni bir tanıyalım 2 dakika.
Beni mi?
Latif Çolak. Rize'den katılıyorum.
Aynen.
Çay toplamayı severim.
Bugün ilk defa bir Karadenizli kayacak.
Tarlaya sıçtım.
<laughs> Sen şeyi izledin mi?
Ne?
Bir tane video vardı, Karadenizli kaymaya çalışıyor, belinden silahını düşürüyor falan.
<laughs> Yok lan, onu görmedim.
<laughs> İzlemedin mi?
La bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
Onun da videosunu koyayım şu an, bir görün arkadaşlar.
Evet, kolonya sıkalım ya.
Evet Arhan, sen ne demek istersin? Senden de bir iki söz alalım.
Bugün çok tatlı bir gün olacak. Çünkü kayacağım.
Tatlı.
Latif abiye kaymayı öğreteceğim.
Evet, ben bilmiyorum. Bu konuda bayağı eksik var.
Allah'ım o kadar sanki profesyonel kayıyorum. Daha ikinci gidişim benim de. İki mi üç mü?
Çözeceğiz.
Üçüncü bu.
Üçüncü mü?
Evet.
Farklı bir yere. Kartepe yaptık iki kere biliyorsunuz. Şimdi Kartalkaya yapacağız. Durun bakalım, biz de bilmiyoruz.
Öyle. Şimdi hemen size çok kısa bir eşyalarımı göstereyim. Bu arada şu an Bolu'dayız. Ekipman kiralayacağımız yere çok yakındayız. Hemen şöyle ekipmanlarımızı göstereyim. İşte burada kaskımız var. Antifriz suyumuz var. Burada montlar var. Bu Arhan'ın montu, bu benim montum. Latif'inkileri kiralayacağız. İşte kar botlarımız vesaire vesaire. Yani genel olarak bayağı bir donanımlı geldik. Boardlarımızı vesaire onları kiralayacağız tabii. O konuda yapacak bir şey yok.
Eksi olmaz değil mi ya? Doğru.
O zaman sevgili kaptanım Latif Bey, sizdeyiz.
Evet. Evet. İyi o zaman harekete geçiyorum. Araba zaten çalıştı. Harekete geçiyorum. Kullanmama izin verdiğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz.
Bu tehlikeyi göze aldığım zaman.
Take me to the candy shop.
Versene. Ver onu da. Hadi görüşürüz.
Lan dur oğlum.
<laughs> Şimdi Penguentepe'ye geldik. Buradan ekipmanımızı kiralayacağız. Burası hemen kayak pistinin 22 kilometre altında. Latif'le Ara'nın boardları tamam.
Farklıydı. Onu istemedim.
Burada da Muhammed abi benim board'u hallediyor.
He? Evet.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, ne olsun.
Çok güzel bir GNU'nun ödüllü boardlarından birini sana vermiş bulunuyoruz.
Hı hı.
Çok iyi bir kayak sezonu olur inşallah sizler için de. Çok keyif alırsınız.
İnşallah.
Valla biz sizi gördüğümüz için çok mutlu olduk. <laughs> Akşama da geldiğinizde çayınız, kahveniz, sıcacık sobamız hazır.
Oh.
Sohbet muhabbetimiz de hazır arkadaşlar.
Süper. Abi bana biraz board fiyatlarından bahsedebilir misin?
Tabii boardlarımız şöyle. Şimdi eski seri var 100 TL'den. Yeni serilerimiz var. Özellikle işte Burton, Escape Banana ve GNU'nun olduğu 145'e var. Bir de senin aldığın gibi olan 190 TL'lik elit boardlarımız var.
Hı hı.
Bu şekilde fiyatlarımız var bizim.
Onun dışında kıyafetler nasıl oluyor?
Kıyafetler şöyle, altlar, salopetler 50 TL, üstler, montlar 50 TL parça başı. Bir de montlarda yine bu sene bir elit serimiz var. Onlar da 90 TL, kasklar 40, gözlüklerimiz 30 TL'den kiraya veriliyor.
Hı hı.
Eldivenlerimiz 80 ila 200 TL arasında bir fiyat baremimiz var. Diğer görmüş olduğunuz bere, kulaklık vesaire bunları da satıyoruz. Kayaklarımıza da gelince, kayaklarımızda bu sene iki sezonumuz var. Yani eski sezonumuz var. 100 TL olan, bir de bu atomik dediğimiz yeni sıfır gördüğünüz atomikler, Dynastar'lar ve Fisher'larımız var. Bunlar da 145 TL.
Süper.
Fiyatlarımız bu şekilde. Çok uygun fiyatlara verdiğimizi biz de düşünüyoruz. Yukarıya baz alırsanız. Tepe Penguen'le burası bir aynı zaten.
Hı hı.
Bizde fiyatlar aynıdır. Kurumsal bir firmayız çünkü biz.
Hı hı.
Durum bundan ibaret. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. En kısa sürede.
Bu arada arkadaşlar gerçekten güzel markalar var. Mesela kayak kıyafetlerinin elit serilerinde Quiksilver takımlar var. Hemen size de şöyle göstereyim. Mesela şu gördüğünüz Quiksilver arkasındaki aynı şekilde. Burada kasklar var. Burada gerçekten çok tatlı bir ortam var. Soba valla sıcacık yanıyor. Burayı da valla içimizi ısıttı. Ya buraya gelip akşam çay kahve ikram ediyorlar. Burada oturup keyifli bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Biz de şimdi saat kaç oldu? Yaklaşık 9.30 oldu. Daha çıkmamız bir 10'u bulacak. Ondan sonra da hemen kaya başlayacağız. Biraz bile geç kaldık. Öyle. Dağda görüşürüz.
Şimdi hazırlandık.
Kapşonumu takabildin mi?
Boardlarımızı da alıp gideceğiz. Şöyle bir ufak boardları göstereyim size. Bu Ara'nın board'u.
Elim donuyor ama.
Bu Latif'in. Bu da benimki. Şimdi pistlere doğru ilerliyoruz. Şöyle de bir göstereyim. Arkadaşlar burası Kartal Otel. Şurası da Grand Kartal Otel. Şurada Radikal Tur var. Hemen burada girdiğiniz arabayı zaten buraya park ediyorsunuz. Radikal Tur'dan ski pasınızı alabiliyorsunuz. Yani buradaki telesiyejleri kullanmak için. Onun da hemen fiyatını söyleyeyim. Aynı zamanda bilgilendirici bir video olsun. Biz aslında internette 140 lira gibi bir fiyat gördüm ben. Nerede gördüm bilmiyorum. Belki de benim hatamdır. Ama burada ski pass fiyatı tüm gün 300 lira hafta içi. Hafta sonu da fiyat artıyor mu bilmiyorum. Maalesef ski pass burada biraz pahalı kalıyor. Mesela Kartepe'de 200 lira, öyle söyleyeyim. Haberiniz olsun. Buradaki teleferikleri size şöyle görebildiğimi genel göstereyim. Şurada T-bar var. Burada teleferik var. Yine yukarı çıkıyor. O teleferikten inenler şuradan kayıyor. Aynı zamanda T-bar'dan inenler de oradan kayıyor. Şimdilik böyle. Biz buradan inip teleferiğe gidip oradan yukarı çıkacağız. Hazır mısın Aran? Umarım kamerayla düşmem. Çok hoş olmaz. Oh. Kamerayla düştüm. Ha. Ve Latif tekrar kalktı. Yaşar atlayışını yapıyor. Düz döndü. Devam ediyor. Mükemmel bir atlayış.
Aran kalk. Hadi.
Aa.
Latif arkandayım.
Aynen çünkü kalkamam çünkü.
Oo, Aran'dan hareketler, eğilmeli falan. Aran Bey düştü. Aran'a kar atalım. İyi deneme.
Devam devam, düşme devam.
Şimdi buradaki teleferiğe bineceğiz. Benim ayağımda board takılı olduğu için Aran beni itiyor. Hadi it. Yapabilirsin. Latif çek. İnsan tabii arkadaşlarının kıymetini bilmeli abi.
Tut şunu.
Sen geç, ben geçerim.
Hazırız.
Oh.
Ah.
Bindik.
Aynen.
Oh, şunu kapatalım. Şimdi teleferikle çıkıyoruz. Bu teleferik yaklaşık 10 dakika sürüyor.
Evet.
Bayağı bir yükseğe kadar çıkıyor.
Evet.
Böyle size de bir ortamı göstereyim. Aran da öndeki teleferikte. Herifin rahatına bakar mısınız ya?
Tek başına oturunca rahat. Keyfin yerinde tabii.
Vallahi tek başına olunca güzel.
Barları bir yapabilseydik. Onlar sıkıntı.
Kanka şimdi sen şey söyle. Ne düşünüyorsun? İlk defa snowboard kayıyorsun. Daha önce çok küçükken bir kere kayak kaymıştın sadece.
Evet.
Yani kayak dediğim o adı ne onun?
Ha? Kısa.
Kayak işte yani bunun diğeri.
Kısa. Aynen kaya diğer işte ikili olan var. İlk başta bir korktum. Dedim hani bir yerimi kıracağım diye.
<laughs>
Çünkü boyuna düşüyordum. İlk belki başladığım gibi 7-8 defa düştüm.
Ya tabii canım çok normal ama.
Ondan sonra yani şu ufak ufak böyle bir hareket var zaten, böyle karı topluyorsun.
Ha, frenliyor.
Onu yapmaya başla. Frenlemeyi öğrendikten sonrası gidiyor.
Evet ama bu arada Latif'in dengesi de çok iyi.
O çok önemli.
Yani herkes böyle kolay kolay o frenleme denge işini yapamaz. Yani Latif gerçekten iyi o konuda.
Bilmiyorum. Yani
Adam yapıyor be.
harbiden şansa gittik yani. Ne kadar nasıl oldu ben de anlamadım. İlk anlar çok iyiydi ya. O zamanlar.
Mesela şurada da T-bar hala devam ediyor. Evet, ilk geldiğimizde tipi vardı, göz gözü görmüyordu.
Şu anda da bir tık var aslında var. Göster etrafı yani.
Yani işte şöyle bir hafif var.
Yani mesela şu anda bir şey hali var. Biz normalde teleferikte hiç şey olmasın, fırtına olmasın. En aşağıdan bakıp burayı görüyorduk. Şu an gözükmüyorsa o şekilde bir var yani.
Evet, bir şeyler var.
Ya şu anda bile zaten şeyi göremiyorsun.
Evet.
3-4 kişiden sonrası yok.
Aynen öyle. Şimdi inip aşağı kaymaya başlayacağız. Sizi biraz görüntülerle baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi sizle bir şey paylaşacağım.
Evet.
Sizle değil oğlum, kamerayla. <laughs> Çok ya. Şu YouTuber'lık moduna bir türlü alışamadım. Şimdi böyle neşeliyiz falan filan ama acayip canımız sıkıldı. Ya şimdi biz buraya geldik, dedik ki hazır buralara kadar gelmişiz. Ta Bolu'ya kadar 3,5 saat yol gelmişiz. 3,5 saat yol döneceğiz. 7 saatlik bir yerden bahsediyoruz. Ve Flame Cafe diye bir yer var burada. Direkt Grand Kartal ve Kartal Otel'in yanında.
Uğraş.
Bir sucuk ekmek 90 lira. Yani şimdi ya bu artık farklı bir yere kayıyor. Yani biz Allah'tan hazırlıklı geldik. İşte Latif hepimize sağ olsun sandviç yapmış. Yani şimdi gittik oturduk mesela oraya. Soyunduk dökündük, eşyalarımızı koyduk. Hesap, menü bir geldi. Ya en ucuz şey kaşarlı tost 50 ve 65 lira. Yani gerçekten aklımız almadı. Genel olarak kayak sektörü pahalı mı pahalı, ekipmanı pahalı mı pahalı ama ben bir sucuk ekmeğin 90 lira olması çok çok farklı bir konu. Şimdi Latif sağ olsun bize harika sandviçler yapmış. O yüzden biraz keyfimiz yerine gelecek. Acayip yorulduk, acayip düştüğümüz kalktığımız bir gün oldu. Siz de zaten görüntülerin bazıları gördünüz. Bundan sonra devam edeceğiz. Saat şu an 2'ye 10 geçiyor. Buradan sonra da işte yine birkaç pistte kayacağız. Ondan sonra da zaten pistler 5'te kapanıyor. Dönüş yoluna geçeceğiz.